Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Riot Games'in Jinx için çıkarttığı bir müzik var. Ama müziği dinlemeyeceğiz çünkü telif hakkı yemek istemiyorum. Yani öyle bir sıkıntıyla karşılaşmak istemiyorum. O yüzden sesi olabildiğince kısacağım ve aralara kendi yorumlarımı serpiştireceğim ki teliften etkilenmeyelim. Ayrıyeten 11 yıl önce ve 11 yıl sonra olarak iki karşılaştırma yapacağız. Yani 10 yılda Riot Games tam olarak kendisine neler katmış, yani Riot Games neler yapmış bunu göreceğiz. Bunun içinde Arcane Riot Games Arcane dizisindeki Jinx'in çizimlerine bakacağız. Önce hiç bekletmeden sizi hızlıca burada şimdiki Jinx'in, yani 11 yıl önceki Jinx'in çizimlerine ve şeylerine bakalım. Sinematiğini izleyelim şöyle. Burada güzel bir çizim var. Uzaydan uçan roketleri falan var. Roketlerin üzerine binmiş. Biraz daha sesi kısmak istiyorum açıkçası yani. Telif hakkı yemek istemiyorum ama tam da ayarlayamadık gibi. Şöyle yapsam. 5 de çok ya. 5 de çok ya. Şöyle iyi gibi. Burada Jinx'i görüyoruz. Zaten roketlerin üzerinde. Roket zaten Jinx'in işi. Roketler Jinx'in işi ama roketin üstünde binip de kimse bir binaya uçmaz yani. Bu da gerçekçi olmak gerekiyor burada da ama bu bir çizgi sinematik filmi olduğu için normal karşılayacağız. Burada Jinx'in çizimini bu şekilde görebiliyoruz. Bence 11 yıl önceye göre çok güzel bir çizim var. Yani yüz hatları olsun, kaşları olsun, görünüşü olsun. Çok güzel çizmişler. Dövmelerden bahsedeceğiz sonrasında. Önce şuraya bir izleyelim. Böyle bildiğin minigun'la antrenman yapıyor. Her zamanki gibi minigun'la antrenman yapıyor kendisi ve eğlenceli ve Jinx bir karakter. Yani bildiğiniz gibi her zamanki gibi Jinx bir karakter olduğu için kendisi. Sesi bu arada kısacağım ya. Sesi kısacağım çünkü gerçekten telif yemek istemiyorum o konuda. Burada iki tane maymun görüyoruz. Maymunlar bunu destekliyor ve gergedanın üzerine çıkmış. Yani çizimler falan bence 11 yıl önceye göre çok güzel. Önemli olan 11 yıl sonra neler yaptılar, 10 yıl sonra neler yaptılar, neler kattılar kendilerine, bu önemli olan. Yani şuradaki arka konseptteki çizimler, şu dumanlar, arkadan çıkan kıvılcımlar falan bence 10 numara olmuş. Şurada bir şey görüyoruz ama bu ne ile ilgili bilmiyorum. Kimindir? Yani normal bir herhalde şey, elektrik direği gibi duruyor. Çizimleri gördüğünüz gibi yani tam 10 numara bir çizim olmuş. Tam Jinx'i çizmişler. Diyecek bir şey yok. Çok güzel duruyor.
Ayrıca burada Jinx'in yine şaşırma şeyi var. Arkada bina uçuyor ama şaşırıyor ama yani şaşırmana gerek yok zaten, bomba uzmanısın sen Jinx. Yani yalandan şaşırma. Bence hayran kaldığı için böyle bir şey yapıyor. Çizimleri falan görüyorsunuz zaten. Bence 10 numara olmuş. 11 yıl önceye göre çok da güzel bir sinematik çıkartmışlar. Senaryo da çok güzel. Yani diyecek çok şey yok. Burada Jinx'e karşı gelenler var robot olarak ve Jinx de onları tabii ki de patlatıyor hepsini birer birer. Patlama animasyonlarında pek bir şey göremiyorum. Yani çok böyle ahım şahım bir şey yok. Böyle sistematikli yapıldığı belli olan bir patlama animasyonu. Burada ateş etme animasyonu yine aynı şekilde. Ama Jinx'i çok güzel çizmişler. Jinx'i çok havalı çizmişler. Yani baksanıza. Bu yüzden evet, güzel bir sinematik olmuş. Aha, Tibbers Nice değil mi lan o? Şey, Tibbers yok. Annie'nin Nice'ı değil mi o? Eller var. Annie'nin ayısı var. Burada herkesi katletmiş sanırım. Orada detay var mı ya? Dur bakalım bir. Duralım. Burada robotlar var. Robotun elleri var. Tibbers var. Yanında da robotun elleri var. Yok. Sadece Annie ile alakalı bir düşmanlığı var sanırım. Ona gönderme yapmışlar. Arkasında yine Jinx'in kendi logosu veya işte kendi simgesi olarak geçen o elinde ne derler ona? Bateri mi çalıyor? Neydi lan o? Onu çalan bir maymunla birlikte, yani bu kendi şeyi zaten. Kendi oğlum ne derler ya, işte kendi simgesi. Jinx'in kendi simgesi. Burada uykuda bile yani ortalığı mahvettiğini falan görüyor. Hayalleri kuruyor. Bunu severek yapıyor. Evet. Sinematik çizimleri bu şekilde. Burada bam. Burada da Jinx'in şeyi bitiyor. Bence çizimler 11 yıl önceye göre çok güzel. Harika yapmışlar. Özellikle Jinx'i çok özenerek çizmişler yani. Özenerek yapmışlar. Baksanıza duruşuna falan. Baya güzel olmuş. Yani şu sahneye bayıldım özellikle. Şimdi hemen hiç beklemeden 11 yıl sonra yani Arcane dizisinde neler yapmışlar bir de onu görelim. Burada da yine sesi kullanmayacağım çünkü telif yemek istemiyorum. Telif yemek istemiyorum. Yani başka bir şey değil. <laughs> Çünkü telif yediğim zaman ne oluyor? Videoyu kaldırıyorsun, tekrardan yorumluyorsun, tekrardan şey yapıyorsun falan. Uğraşmak istemediğim için sadece bu şekilde izleyeceğiz. Yani eğer isteyen olursa linkini yorumlara bırakırım. Oraya yorumlara belirtirsiniz. Ben de yorumlara bırakırım size. Bunun orijinal videolarını izleyebilirsiniz zaten. Linki de zaten şeyde görmüşsünüzdür. Şimdi 11 yıl sonra neler yapmışlar, neler değişmiş. Ortam muazzam.
Öbürüne göre öbür biraz daha çizgi gibi gözüküyordu ama hani böyle çizgi film gibi gözüküyordu ama bu biraz daha gerçekçi olmuş renklerle birlikte ve işte şurada parıltı var, şurada karanlık tekrar iniyor, tekrar parıltı var, tekrar karanlık iniyor, şuralar karanlık, şurada gölge detayı var. Yani var da var, çok güzel bir ortam dizaynında 10 yıl sonra güzel bir gelişme kat etmişler. Buradaki kıvılcımları görüyorsunuz. Yani buradaki kıvılcımlar daha gerçekçi ve Jinx'in ten rengi daha beyaz. Yani büyük ihtimalle kıvılcımdan dolayı beyaz duruyor ama kaşları çizimi olsun, üzerindeki dövmeler değişmiş. Oradaki dövmeler o şekilde değildi. Ona bakacağız tekrardan. Bakın burada yani buradaki şeyin çizimi bile, bu adamın adı neydi unuttum ya. Onun çizimi bile farklı yani. 10 yıl sonra çok şey değişmiş mi? Bence hayır, çok şey değişmemiş ama gerçekten üzerine koymuşlar yani. Jinx'i gene güzel bir şekilde çizmişler. Şu göz detayları olsun, kaşların arasındaki işte şu kırışıklıklar olsun. Yani dudağındaki rujlar olsun falan. Bayağı güzel çizimleri yapmışlar. Şurada işte saçın mesela şu araya gitmesi falan bayağı güzel detaylar yapmışlar. Güzel güzel detaylar var. Buradaki çizimler de bu şekilde. Dövmeleri zaten bulut dövmeleri. Gökyüzünü sevdiği için herhalde. Tam olarak bilmiyorum yani, anlamını bilmiyorum. İzlemedim Arcane'i tam olarak ama yani buradaki baksanıza adamın yüzündeki detayları bile, yani bütün yara izleri olsun, gözündeki yukarıdan gelen ışığın çarpması olsun, aynı şekilde normal gözünü çarpan ışığın çarpması olsun, şuradaki kırışıklıklar, yara izleri olsun, şu burnuna düşen gölge olsun, bayağı güzel bir çizim olmuş. Jinx'in ojeleri bile çok tatlı duruyor açıkçası yani. Burada işte ojelerini artık hani bombalarla uğraşmaktan ojelerinin kavladığını görebiliyoruz. Yani bu da çok güzel bir detay. Bunu direkt olarak yani boyayıp geçebilirlerdi ama böyle bir detay eklemeleri muhteşem olmuş. Bu zaten bu topu biliyorsunuz. İşte ilk bölümlerde kaçırdığı Hextech topu mu öyle bir şeydi ya. Bayağı işlerine yarayan bir şeydi. Patlama animasyonları olsun falan bayağı güzel. Renkler. Renkleri muazzam kullanmışlar gerçekten. Renkleri muazzam kullanmışlar. Sarı, mor, mavi. Bayağı mükemmel kullanmışlar. Kulak detayı olsun. Ne bileyim işte burada gülümseme detayı olsun. Adamın yüzündeki yine yara izleri belirgin ve açık bir şekilde gözüküyor zaten. Yani 10 yılda gerçekten güzel şeyler başarmışlar diyebiliriz Riot Games için. Şimdi şöyle yapacağız.
Buraya geleceğiz. Burada dövmelerden bahsetmiştik. Dövmelerine bakalım. Burada neredeydi o? Tam olarak gözüken. Şurası mıydı? Gördüğünüz gibi burada yine bulut dövmeleri var ama ayrıyetten şuralarda mermiler falan var. Ya o zamandan bu zamana çok fazla değişim olmuş ama görüntü kalitesi olarak gerçekten şu şekilde görebilirsiniz. Hatta tam olarak şu şekilde göstereyim. Şuraya bakın. Bir de şuraya bakın. Tabii ki o zamanın imkanlarıyla şimdinin imkanları kıyaslanamaz. Fakat bence 11 yıl önce yaptıkları bile bence 10 numara 5 yıldız olmuş diyebilirim. Yani buradaki çizimleri falan benim çok hoşuma gitti. Oje detayı olsun, şey detayı olsun. Bayağı güzel olmuş yani. Şimdi şöyle bir yakından tekrardan tam yüzünü görelim. Gördüğünüz gibi detay bu. Detayı görebiliyorsunuz yani. 11 yıl önceye göre şöyle bir yorum yapabilirim. 11 yıl önceye göre bu sinematiği çıkartmak 10 numara 5 yıldız. Çok üst düzey bir performans. 11 yıl sonra çıkarttıkları Arcane dizisinde de bu şekilde şeyleri yapmaları kendilerine bir şeyler kattığını gösteriyor ve gerçekten başarılı olduklarını gösteriyor. Yani şu çizime bakar mısınız abi ya? Ne kadar güzel çizmişler. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.